Hayatım, bugünkü hikayemiz ne?
Bugünkü hikayemiz denetim ve önlem eksikliği. Bazen bugünü anlamak, yarını şekillendirmek için şöyle bir tarihin tozlu sayfalarını aralamak gerekiyor. Çünkü tozlarından arındırdığımız takdirde bize yol göstereceği, uyaracağı birçok durum oluyor. Mesela Çernobil felaketini mutlaka bir yerlerde duyduk ya da okuduk. Peki ya Bhopal felaketi? Ama dürüst olmalıyım ki benim de çok yakın zamanda denk geldiğim bu felaket ne yazık ki tarihin en büyük endüstriyel kazaları arasında yer alıyor. Denetim ve önlem eksikliğine bağlı olarak insanların uykuda ölüme yakalandığı bir endüstriyel kaza. Hindistan'da bin dokuz yüz seksen dört yılında fabrikada zehirli gazın sızmasıyla on beş bine yakın kişi hayatını kaybediyor. Oysa olaydan iki yıl öncesinde fabrikanın güvenliği denetleniyor ve on başlık altında önemli uyarılar yapılıyor. Felaket yaşandığında altı yüz on nolu tanktaki bazı cihazların yaklaşık bir yıldır arızalı olduğu, havalandırma gaz yıkayıcısının devre dışı bırakıldığı, arızalı bir vananın kimyasalları birbirine karıştırdığı biliniyor. Ve ne yazık ki o süre zarfında birçok kaza meydana geliyor ama tahmin edeceğiniz üzere yöneticileri bunu göz ardı ediyor. Bugün hala o bölgede bu kazadan kaynaklı olarak kanserli doğumlar söz konusu. Özetle kırk bir yıl öncesinden aslında bize şöyle bir mesaj var. Eminim iş yerlerimizde ya o bölgenin yöneticisi ya da yetkilisi tarafından şahit olduğumuz bir durumda bir şey olmaz, çok da üzerine düşmemek lazım gibi geri bildirimleri mutlaka almışızdır. Ama gördüğünüz üzere bir şeylerin üstünü örtmek, sadece denetlemek yetmiyor. Bununla ilgili aksiyonlar da almak gerekiyor. Ufak gördüğümüz meseleler ne yazık ki böyle acı sonuçlar doğurabiliyor. O sebeple hep birlikte hikayemize sahip çıkalım. Bilgiyle kalın.